Ahmet Kekeç, Sınırımıza bu manyakları kim koydu? Türkiye IŞİD'i destekliyor mu? PKK'lılar, paralelciler, Beyaz Türkler ve olası bir iç savaşın bizi demokrasiye götüreceğini söyleyen Altan biraderler bu soruya hiç düşünmeden evet diyecektir. IŞİD'in nereden ve nasıl çıktığına bakmadan önce bu manyak örgütün Musul Başkonsolosluğumuza saldırıp çalışanları rehin aldığını hatırlatalım. Şunları hatırlamanın ve hatırlatmanın da yeridir. Bu örgüt Süleyman Şah Türbesi'ne de musallat olmuştur. Türkiye Cumhuriyeti, devleti çalıyı dolaşmayı tercih etmiş, daha önce iki kez yaptığı gibi türbenin yerini değiştirmiştir. Bu örgütün İslam'la, İslam duyarlılığıyla bir alakası olamaz çünkü 1000 küsür yıllık fıkhı değiştirmiş, yeni nevzuhur bir fıkıh ihdas etmiştir. Buna göre kendileri gibi düşünmeyen herkes kafir ya da mürteddir. Bunların hükmü de bellidir, idam. Bu vahşi örgüt cinayetlerini önce filme çekiyor, sonra PR malzemesi olarak kullanıyor. Kurbanlarının kafasını keserek sert selefi bir görüntü sergileyen örgüt ilginçtir. PR yaparken batılı modern yordamları kullanıyor. IŞİD'e göre Tayyip Erdoğan tağutun cumhurbaşkanı. Hükümet de mürtetlerin ve tağutun hükümetidir. Yayın organları da açık açık bu tezi işliyor ve Türkiye'yi düşman ülke olarak görüyorlar. Nitekim örgüt dün Kilis'e saldırdı, bir askerimizi şehit etti. Son dakika haberi. Şimdi IŞİD gerçeklerine bakalım. 14 Haziran 2014 tarihli yazıdan mülhem. 1. IŞİD örgütünde savaşan Türkiye'liler varmış. IŞİD örgütünde savaşan Kanadalılara ne buyuracaksınız? Örgütte ayrıca çok sayıda Alman, Fransız ve Amerikan vatandaşı var. Rus bile var. Bu neyi değiştirir ki? 2. Irak yönetiminin idam cezasına çarptırdığı Haşimi'nin olup bitenlerden sonra sevinç naraları atması, Haşimi ile IŞİD örgütü arasındaki organik ilişkiye işaret etmez. Cahil cahil konuşacağınıza Haşimi'nin ne dediğine bakın. 3. Saddam yanlıları sokaklarda IŞİD lehinde nümayişler yapıyor. Örgüt Saddam'ın vatana olan Tikrit'i de ele geçirmişti ama halk son derece memnun. Türk matbuatının cahil kesimi neden böyle oldu sorusunu sormayacak mı? 4. Hasan Cemal IŞİD'in bir sonuç olduğunu düşünüyor. Suriye politikamızın bir sonucuymuş. Obsesif kompulsif abimizin saf olduğunu biliyordum. Cahil demek istemediğim için saf diyorum. IŞİD bir sonuçtur ama Hasan Cemal'in zannettiği şeyin sonucu değildir. IŞİD Amerikan işgalinin bir sonucudur. Daha doğrusu Irak gezisinin sonucudur. 5. Hayda, Irak gezisi de nereden çıktı diyecekler. Önce Haşimi'nin açıklamalarını okusun, sonra da merkezi hükümetin yönetim anlayışına baksın. Amerikan işgalinden sonra Irak üçe bölündü. Sünni Kürt bölgesi, Şii bölgesi ve Sünni Arap bölgesi olmak üzere. Şiiler ve Sünni Kürtler temsil imkanı buldular ama Sünni Araplar yönetimden dışlandı.
İran'ın Basra üzerindeki nüfuzu ve eski Başbakan Maliki'nin yönetim anlayışı bu süreci hızlandırdı. Bugün kendilerini dışlanmış hisseden Sünni Araplar isyan halinde, ülkenin birçok bölgesinde gösteriler yapılıyor. Batı'nın bir mamulatı olan IŞİD işte bu isyana monte etti kendini. Çok sayıda taraftar buldu, aşiretlerin desteğini aldı ve giderek güçleniyor. 6. Son zamanlarda sınırımızda bir Afganistan oluştu türünden beyaz Türk analizleri okuyoruz. Üzülmüyoruz, acıyoruz. Bu zır cahil taifesi hala dış politika uzmanı muamelesi görüyor bu ülkede ve görüşlerine başvuruluyor. 7. CHP'nin neden bugüne kadar hiçbir seçimi kazanamadığı, neden bundan sonra da kazanamayacağının cevabı usta diplomat Faruk Loğoğlu'nun IŞİD açıklamasında gizlidir. 8. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin IŞİD'e yardım ettiği para ve silah gönderdiği tezviratı bir paralel yapı ürünüdür. Maocu Kemalistler ve PKK'lılar tarafından destek görmektedir. Acımaya devam ediyoruz. 9. Şii gördüğünde kafasına sıkan IŞİD neden Suriye'de Esad'ın elini güçlendirecek eylemler yapıyor? Neden sürekli Sünni öldürüyor? Neden Kobani'ye saldırırken Kürt koridoru olarak ifade edilen bölgelerden problemsiz bir şekilde çekiliyor ve meydanı PYD'ye bırakıyor? IŞİD'in bir sonuç olduğunu düşünen zır cahiller bu sorunun cevabını merak etmeyecek mi? 10. Kuzey Irak petrollerinin Türkiye üzerinden sevkini öngören ikili anlaşma aynı anda Irak merkezi hükümetinin, Suriye'nin, Amerika'nın ve IŞİD'in tepkisini çekti. Sınırımızda bir Afganistan oluştu diyen İslamofobik oryantalistler, sınırımıza bu Afganistan'ı kim koydu diye sormayacak mı? Ahmet Kekeç, Star.